MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli Tunceli'deydi Adnan Bey. İlk açıklamasında Dersim olaylarıyla ilgili 1937-38 hadiseleri isyandır ve bu isyana katılanlar bölücü teröristlerdir dedi. Sayın Bahçeli konuşmasında 12 imam ve Hazreti Ali'ye sevgisini şöyle ifade etti. Hazreti Ali bizimdir, 12 imam her şeyimizdir. Allah'ımız bir, peygamberimiz, kıblemiz bir, dinimiz bir, milletimiz bir, geleceğimiz bir ve aynıdır.
Maşallah, maşallah.
Maşallah.
Peki bu aslanımızın resmi var mı, görüntüsü? Sayın Devlet Bahçeli'nin?
Hemen.
Yok.
Şu an yok.
Fotoğrafsız konuşma olmaz.
Tamam.
Bundan sonra ivedilikle fotoğraf halledeceksiniz.
Adnan Bey, Sayın Devlet Bahçeli'nin konuşmasına dikkat çeken bir durum da konuşması sırasında sağında ve solunda hanımların olmasıydı. Siz hep kadınların en önde olması gerektiğini vurguluyorsunuz. Sayın Bahçeli'nin de yanında hanımlar vardı konuşmasında.
Resim görelim.
Evet, resmimiz var. Hanımlar da MHP Genel Başkan Yardımcısı Ruhsar Demirel ve Başdanışmanı Profesör Doktor Zuhal Topçu Cafoğlu.
Maşallah, maşallah. Yani kadına verdiği değeri böylece Sayın Bahçeli göstermiş oluyor. Bir de Bahçeli daha bir dinçleşmiş maşallah.
Evet, maşallah.
Yani bozkurt gibi. Yayla havası yarıyor yani maşallah.
Yine Sayın Bahçeli'nin konuşmasında şunlar vardı Adnan Bey. Bizim vatan topraklarında gidemeyeceğimiz yer yoktur dedi. MHP'de mangal gibi yürek, demir, dağları eritecek kadar devasa cesaret vardır. Biz ne insanımızdan cayarız ne vatanımızdan vazgeçeriz. Türkiye milleti devlet olmaktan kaynaklanan hak ve yetkilerine el ve dil uzatan kanlı emellere geçmişte haddini bildirmiştir. 1937-38'de Tunceli'de baş gösteren hadiseler isyandır. Bu isyana karışanlar da devrin bölücü teröristleridir dedi.
Yani Sayın Bahçeli Başbuğ'un talebesi olduğu için ona da o maneviyat geçmiş. Başbuğ'un yüzünde bozkurt yüzü vardı. Ben yakından gördüm. Hakikaten bilinir, bilenler bilir. Yani kurt bakışlıdır. Devlet Bahçeli'ye baktım, o da kurt bakışlı. Bozkurt gibi bakıyor ya. Hayret yani. <laughs> Maşallah. Yani özetle Türkiye için güvence olan bir insan. Ülkücüler öyledir. Alperenler öyledir. Efendim, Saadet Gençliği de çok sessiz, içine kapalı bir gençlik oldu. Onlar da bir ortaya çıksınlar şöyle. Değil mi ya? Bir konferans yapın, bir toplantı yapın, bir sesinizi duyalım.